Evet, iyi günler. Kongre Düzenleme Kurulu'na teşekkür ederim böyle bir kongre düzenledikleri için. Ben Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nden Doçent Doktor Fatma Aysun Uğur. Bu çalışmamda nükleer tıpta çalışan sağlık personelinin alabileceği dozlarla ilgili bir çalışma yaptım. Çalışmayı yaparken bir bilgisayar programı kullandım. RadPro bilgisayar programı. Daha sonra deneysel olarak da bunları yapıp çalışmalarımı ilerletmeyi düşünüyorum. Bildiğimiz gibi nükleer tıp vücut fonksiyonlarını değerlendirmek ve hastalıkları teşhis ve tedavi etmek için radyoaktif izleyiciler, bunlara radyofarmasötikler diyoruz, kullanan tıbbi bir uzmanlık alanıdır. Özel olarak tasarlanmış kameralar doktorların bu radyoaktif izleyicilerin yolunu izlemesini sağlar. Tek foton emisyonlu bilgisayarlı tomografi veya SPECT diyoruz buna ve pozitron emisyon tomografisi yani PET adını verdiğimiz taramaları nükleer tıpta en yaygın iki görüntüleme yöntemi olarak görüyoruz. Radyoaktif izleyiciler radyoaktif bir atoma sıkıca bağlanmış taşıyıcı moleküllerden oluşur. Bu taşıyıcı moleküller taramanın amacına bağlı olarak büyük ölçüde değişir. Bazı izleyiciler vücuttaki belirli bir protein veya şekerle etkileşime giren ve hatta hastanın kendi hücrelerini bile kullanabilen moleküller kullanır. Örneğin doktorların bağırsak kanamasını kesin kaynağını bilmeleri gerektiği durumlarda hastadan alınan bir kırmızı kan hücresi örneğine radyoaktif etiket ekleyebilirler. Daha sonra kanı yeniden enjekte ederler ve hastadaki kanın yolunu takip etmek için bir SPECT taraması kullanılır. Bağırsaklarda herhangi bir radyoaktivite birikimi doktorlara sorunun nerede olduğu hakkında kesin bir bilgi verir. Nükleer tıpta çoğu tanı çalışması için radyoaktif izleyici bir hastaya intravenöz enjeksiyon yoluyla uygulanır. Bununla birlikte bir radyoaktif izleyici ayrıca inhalasyon, oral yoldan veya bir organa doğrudan enjeksiyon yoluyla da uygulanabilir. İzleyici uygulama modu incelenecek olan hastalık sürecine bağlı olacaktır. Evet, burada nükleer tıpta yoğun olarak kullanılan 3 tane radyonükliti aldım ben. Bunlardan en çok kullanılan teknesyum 99M.
Teknesyum 99M radyonüklitinin yarı ömrü 6 saat. Yarı ömrünün kısa olması çekimler sırasında büyük avantajlar sağlıyor. Ayrıca 6 saatlik kısa bir yarı ömre sahip olmasından dolayı hasta vücudundan çabuk atılarak vücudu terk ettiği için de çok yeğlenen bir radyoizotop olarak karşımıza çıkıyor. Teknesyum 99M'in dikey şemasına baktığımızda bizim gözlemlediğimiz gamma kameralarda görüntülediğimiz 140 kilo elektron voltta bir tane gamma enerjisi var. Bu gamma enerjisini biz görüntüleme yöntemlerinde kullanarak organlar hakkındaki bilgileri elde ediyoruz. Daha çok iskelet ve kalp kası başta olmak üzere beyin, tiroid, akciğerler, karaciğer, dalak, böbrek, safra kesesi, kemik iliği, tükürük ve gözyaşı bezleri, kalp, kan havuzu, enfeksiyon ve çok sayıda özel tıbbi çalışma için kullanılabiliyor bu radyonüklit. İkinci radyonüklitimiz talyum 201. Bunun da yarı ömrü 73 saat. Bu da daha çok koroner arter hastalığının kalp kası ölümü gibi diğer kalp rahatsızlıklarının teşhisinde ve düşük dereceli lenfomaların yerleşiminde kullanılıyor. Talyum 201 bir siklotron ürünü, yani hızlandırıcılardan elde ediyoruz reaktörlerde. Talyum 201 elektron yakalama yoluyla civa 201'e dönüşüyor. Bu dönüşüm enerjisinin %94'ünü 69 ile 83 kevlik X ışınları, %10'unu 167 kev ile %3'ünde 135 kev olan gamma ışınları oluşturmaktadır. Biz gene burada %10'unu oluşturan 167 kevlik gamma ışınlarını gamma kamerada gözlemleyerek teşhisleri yapmaya çalışıyoruz. Üçüncü olarak PET çekimlerinde kullanılan flor 18 elementi radyoizotopunu aldım. Radyoizotopumuz gene siklotron ürünü, hızlandırıcılarda üretiliyor. Yarı ömrü 110 dakika. Yaydığı enerji 635 kev'de bir gamma enerjisi. Ortalama range'i yani ulaşma mesafesi suda 0,5 milimetre kadar. Bunu intravenöz olarak damardan hastalara enjekte ediliyor ve PET çekimi bu şekilde yapılıyor. Bu izotop beyin fizyolojisi ve patolojisini incelemek, özellikle epileptik odağı lokalize etmek için ve bunama, psikiyatri ve nöroformoloji çalışmalarında kullanılan pozitron yayıcıdır. FDG'de flor 18 kanserlerin tespiti ve PET kullanılarak tedavilerindeki ilerlemenin izlenmesinde çok önemli hale gelmiştir.
Bu çalışmayı gerçekleştirirken nükleer tıp çalışanlarının çekimler sırasında kullanılan radyonüklitlerden ne kadar doz alabileceğini tespit etmek amacıyla gerçekleştirildi. Çekimlerde yoğun olarak kullanılan 3 radyonüklit için hesaplamalar yapılmıştır. Bir ön çalışma olup çalışmaya deneysel ve teorik bazda devam edilmektedir. Bu çalışmada RadPro bilgisayar programı kullanılmıştır. Radyoaktif kaynak aktivitesinin uzaklığa bağlı değişimi hesaplanmıştır. Elde edilen sonuçlar grafiksel olarak yorumlanmıştır. Evet, Teknesyum 99M'in 100 milikürilik bir radyoaktif kaynak kullanıldığında mesafeye bağlı hesaplanan doz değerlerini grafikte gözlemliyoruz. Burada doz değerleri mikroröntgen bölü saat cinsinden, mesafe ise santimetre cinsinden alınacak tarzda. Elde edilen grafikte noktaların tamamı kesişiyor. Dolayısıyla bu bizim radyonüklitlerin yarılanma yani dikey olayına da benzer bir davranış gösteriyor. Yine talyum 201 için 100 milikürilik bir kaynağın doz değerlerine baktığımızda bunlar da yaklaşık olarak işte 90 ile 100 civarında mesafeden başlayarak aldık. Çünkü daha yakına koyduğumuzda sayım cihazlarımız overrange olacağı için daha ileriki deneysel çalışmalarda 1 metre geriden çalışacağımız için burada da 100 santimetre uzaklıktan başlayarak doz değerlerini elde ettik ve aynı şekilde grafiğimiz eksponansiyel bir eğri verdi. Yine flor 18 radyoaktif kaynağını 100 miliküre aldığımızda bunun da 100 santimetreden başlayacak şekilde yaklaşık 480 santimetreye kadar yani 4.8 metreye kadar olan doz değerlerini elde etmeye çalıştık. Burada da yine mikroröntgen bölü saat cinsinden doz değerlerini elde ettik. Evet, baktığımızda mesafeye bağlı doz değişimlerinde teknesyum 99M'in 141 kev'de, talyum 201'in 167 kev'de, flor 18'in 635 kev'de bir gama ışını olduğunu söylemiştik. Mesafeleri hepsi için aynı değerde tutmak kaydıyla elde edilen doz değerleri arasında böyle bir geçiş var. Grafikte de bunu göstermiştik. Burada elde ettiğimiz sonuçlara bağlı olarak üç farklı enerjide gama ışınımı yayan radyoaktif kaynak kullanarak mesafeye bağlı doz değişimlerini inceledik. Elde edilen sonuçlarda radyoaktif kaynakların mesafeye bağlı doz değişimlerinin ters kare yasasıyla uyumlu olduğunu gözlemledik. Ancak çıkan doz değerleriyle Radyoaktif kaynak enerjileri ve yarı ömürleri arasında herhangi bir korelasyon kurulamadığını göstermiş olduk. Daha sonraki çalışmalarımızda bunları deneysel düzenekler hazırlayarak deneysel olarak da gerçekleşmeyi planlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.